YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle bir krep hamuru hazırlayacağız. Bunun için iki adet yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine iki su bardağı süt ilave edelim. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milim standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Bir çırpıcı yardımıyla bu ikiliyi güzelce çırpalım. Üzerine şimdi baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve e, tuz kullandım. E, miktarlarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi üzerine ununu ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı un ilave ettim. E, unu e, yavaş yavaş ekleyebilirsiniz ama bir buçuk su bardağı un tam geliyor. Kıvamı oldukça akışkan olması gerekiyor. Birazdan zaten göreceksiniz kıvamını. İçinde topak kalmayana kadar güzelce çırpalım. Şimdi üzerine bir tutam ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Ee, onunla birlikte de tekrar karıştıracağım ve artık krep hamurum hazır olmuş olacak. Maydanoz yerine ince kıyılmış dereotu da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Ama maydanozlu da çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Uygun bir tavayı ocağın üzerine aldım ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra bir fırça yardımıyla tavanın her yerine sürüyorum ve tavanın tamamen ısınmasını bekliyorum. Tamamen ısınmış tavanın üzerine iki kepçe kadar karışımdan ekliyorum. Eğer tavanız küçükse bir buçuk kepçe de koyabilirsiniz. Benim tavamın genişliği oldukça büyük. O yüzden iki kepçe yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça akışkan, kolay bir şekilde yayılıyor. İki kepçe koyduktan sonra tavamı şu şekilde hafif hafif sağa sola çevirerek tamamen her yerine yayılmasını sağlıyorum. Bu arada en büyük ocağı, ocakta pişirdim ve e, orta ateşte pişirdim. E, çok yüksek e, ateşte pişirmeyelim. Üzeri gördüğünüz gibi e, tamamen suyunu çekti. Yani biraz hafif kabuklaştı ve çevirmeden önce üzerini bir fırça yardımıyla yağlıyorum. Eğer bu şekilde yağlarsanız e, diğer tarafı nar gibi çok güzel bir şekilde kızaracaktır. Bir spatula yardımıyla hemen diğer tarafını çevirelim. Ve bu şekilde çevirerek yağın her tarafa ulaşmasını sağlayalım.
Gördüğünüz gibi ilk koymuş olduğumuz alt kısmı çok fazla kızarmasını beklemedim. Dediğim gibi şöyle üç dört dakika boyunca hafif kızarması yeterli olacaktır. Hemen altını kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi orta kısmına rendelenmiş kaşar peyniri koyacağım ve diğer tarafını da onun üzerine kapatacağım. Bu arasına koymuş olduğumuz kaşar peyniri çok güzel bir şekilde eriyor ve inanılmaz lezzet katıyor bu krebe. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yapımı oldukça pratik ama çok lezzetli bir krep oluyor ve gözleme lezzetinde oluyor. Evet, kaşarı ekledikten sonra diğer tarafını üzerine kapattım ve hemen şöyle çevire çevire iki tarafında nar gibi kızarana kadar bekleteceğim. İçine koymuş olduğumuz kaşar peyniri sayesinde e, kapatmış olduğumuz taraf yapışıyor ve kesinlikle açılmıyor, merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi e, krep değil sanki bir gözleme e, görünümünde e, çok güzel oldu. İçindeki kaşar da tamamen eridi ve artık e, alarak diğerlerini de pişirmeye devam edeceğim. Bu vermiş olduğum ölçülerle e, dört tane büyük e, krep çıkıyor. E, ama dediğim gibi sizin tavanız biraz daha küçükse beş tane de çıkabilir. Bakıyorum içindeki kaşarlar da gayet güzel bir şekilde erimiş ve hemen e, bunu servis tabağıma alıp diğerlerini de pişirmeye devam edeceğim. Her pişirdiğinizde mutlaka tavanızı yağlayın. Dediğim gibi daha güzel kızaracaktır. Tavam tamamen ısındı ve iki kepçe kadar karışımımdan döktükten sonra hızlı bir şekilde hiç beklemeden hemen karışımı tavaya yayalım. Bunu e, atlamayalım. Eğer beklerseniz e, şekli bu şekilde bozuk olacaktır. Yuvarlak bir şekilde olmasını istiyorsanız hızlı bir şekilde yaymak önemli. Çevirmeden önce de mutlaka üzerini böyle fırçayla yağlayalım ki diğer tarafı da e, güzel bir şekilde kızarsın. Böyle kabarcıklar oluştuktan sonra artık diğer tarafına çevirebiliriz.
Ben orta kısma kaşar peyniri ekledim. Dilerseniz lor peyniri koyabilirsiniz veya beyaz peynir de konulabilir ama o peynirler sünmediği için kaşar peyniri çok daha güzel oluyor. İsterseniz pişirirken içerisine de ekleyebilirsiniz. Evet, kaşarı ekledikten sonra üzerini kapatıyorum ve arkalı önlü çevire çevire iki tarafında nar gibi olmasını sağlıyorum. Ve mutlaka sıcak sıcak servis edelim. Ee, o şekilde gayet güzel oluyor. Soğuduktan sonra tabii ki lezzeti kaçacaktır. Ee, kahvaltıda veya çay saatlerinizde bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ee, hem çocuklar hem büyükler severek tüketiyor. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, kreplerimin hepsini pişirdim. dört tane çıktı gördüğünüz gibi. Hemen sizlere şöyle yakından da gösterdikten sonra artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Evet, gördüğünüz gibi kaşarlı, maydanozlu, nefis bir kahvaltılık tarif oldu. Bunun gibi daha birçok kahvaltılık tarifleri, yemek tariflerini ve birbirinden güzel her bütçeye uygun tarifleri kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.